Tabii enflasyon tarafında beklentilerin altında bir orandan bahsediyoruz dedik. Mehmet Şimşek'in, Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek'in mesajı var. Sosyal medya hesabı üzerinden bir paylaşımda bulunuyor. Yıllık enflasyon düşüyor. Temmuz'da aylık enflasyon geçici etkiler kaynaklı arttı. Yıllık enflasyonsa Haziran'a göre dokuz nokta sekiz puan azalarak yüzde altmış bir nokta sekize geriledi. Ana hedefi dezenflasyon olan programımızın her alanda olumlu sonuçlarını almaya devam ediyoruz. Önümüzdeki dönemde enflasyondaki düşüş daha çok hissedilecek. Fiyat istikrarını sağlayarak vatandaşlarımızın refahını kalıcı olarak artıracağız mesajı Maliye Bakanı Mehmet Şimşek'ten geliyor. Yıllık enflasyonda Haziran'a göre dokuz nokta sekiz puanlık bir azalış olduğunu, enflasyonda gerilemenin olduğu vurgusunu paylaşıyor. Sosyal medya hesabı üzerinden, X üzerinden bir paylaşım geldi efendim. Ve artık bölümü noktalıyoruz, veda ediyoruz. Saatler on bir gösterdiğinde burada olacağız.